40 Artı programına hoş geldiniz sevgili basketbol severler. Çok önemli bir konuğum var. Defne Potter'la birlikte Arturs Zagars'ı konuk edeceğiz. Defne Potter da bana yardımcı olacak tercüme konusunda. İkinize de hoş geldin diyorum. Öncelikle teşekkürler daveti kırmadığı için ve vaktini ayırdığı için bu zorlu fikstürde. Senin için de aynı şey geçerli. Teşekkür ederim ikinize de. 2023 yılıydı. Basketbola susamış bir şekilde Dünya Kupası'nı bekliyordum ve çok büyük bir özlemle başladım seyretmeye ve Letonya'da kendisiyle tanıştım. Yani inanılmaz bir performans ortaya koydu. Devamında da hani bir araya geldiğimizde diğer gazeteci arkadaşlarıma veyahut da basketbol sever arkadaşlarımıza ya Letonya maçını izledin mi, oradaki çocuğu gördün mü diye sürekli cümleler bu şekilde devam etti. Ondan sonra da umarım bir gün canlı izlerim demiştim. Devamında da o dua kabul oldu ve gecikmeli de olsa biraz Zagars İstanbul'a geldi. Fenerbahçe Beko forması giyiyor. Öncelikle o süreci birazcık ondan dinleyelim. O parlaması, Letonya milli takımıyla o performansı, devamında Fenerbahçe öyküsünün, Fenerbahçe Beko öyküsünün başlaması, orada yaşadığı o talihsizlik, o kısmı biraz ondan dinleyelim.
He's saying in 2023, when they were thirsty for basketball and waiting for the World Championships, he came across your game, and that's where he first discovered you. And he asked all his other press members, did you guys watch the Latvia game? Did you see that kid? What an amazing kid. Hopefully we'll get to see him play one day in person. And everything worked out so well, and now you're here sitting with us. Can you tell us a little about that period and then the injury and then how you came to Fenerbahçe?
Yeah, well, obviously it was a big risk for me, actually. Before the World Cup, I went in the tournament without contract, especially, just to kind of show myself, because I knew I'm going to have a good role, but obviously I didn't expect as a whole team to play as we played, with each game we gained confidence. And then when I signed with Fenerbahçe, it was really special feeling, because Fenerbahçe is a big club, especially in Latvia. Everybody knows what Fenerbahçe is, even if you don't really know EuroLeague basketball. So it was a special thing. Then I came here. This was the exact same museum that Derya took me for a walk with Mauricio. Did the test, passed it, and went on a loan to Lithuania. And then, unfortunately, I had, I would say, first serious injury of my career, that kind of set back everything. But I came here, did my recovery, and went back and actually finished the season in Lithuania, to get some games in before summer. Worked really hard in the summer, because I knew this is an insane opportunity. As a kid, you would only dream of that. And now when it's actually happening, you're just trying to stay humbled on the ground and keep working and keep taking advantage of the experience.
Çok büyük bir riskti aslında. Dünya Şampiyonası'na gitmeden önce kontratım yoktu ve o şekilde girmiş oldum. Biz de takım olarak çok fazla beklemiyorduk performansı ve iyi oynadıkça her maçta daha fazla özgüven kazanıp bu sonuçları elde edebildik. Letonya'da herkes Fenerbahçe Beko'yu çok iyi bilir, çok iyi bilinen bir takımdı ve gerçekten çok büyük bir şanstı benim için buraya gelebilmek. Hatta hatırlıyorum, ilk geldiğim gün Mauricio ve Derya beni bu müzede gezdirmişti. Testlerim yapıldıktan sonra geri dönmüştüm Letonya'ya. Sonra hayatımın en büyük sakatlığı oldu tabii. O çok büyük talihsizlik oldu. Terapiler için tekrar İstanbul'a geldim ve bütün tedavi sürecim burada geçti. Sezonun kalan kısmını da Litvanya'da bitirdim. Ondan sonra tekrar yazın çok çalıştım çünkü hazır olmak istiyordum. Fenerbahçe gibi bir takım gerçekten bir çocukluk rüyası ve çok büyük bir şanstır böyle bir yere gelebilmek. En iyi şekilde gelebilmek için bütün yaz çalıştım ve sonra da buraya gelebildim.
Peki geldiği noktadaki, daha doğrusu geldiği sene şimdi hatırlamasını rica edeceğim. Geldiği zamandaki görevi, takım içerisindeki göreviyle, görevden beklenti, koç beklentileriyle şu anki bu sezon başlangıcı ve koçun ondan beklenti arasındaki farklar nelerdir? Onu nasıl mukayese eder?
What were the differences when you first came as a role and the expectations and when you came back this season?
Well, you mean the first, when I came here the first year?
Yes.
Expectations were really weird. It had a crazy feeling because I didn't really know which part of the team I am. Either Wolves, I'm kind of playing with the Wolves, but I'm doing my rehabilitation here. So it was a little weird experience, but as soon as I started to get better and knew I was going to play for the Lithuania that year, I kind of tried to tell myself that I'm 100% Wolves, and that's what I was until the end of that season. And obviously coming in here this year, it's EuroLeague, 16, 17 or 18 players, everybody is capable. So everybody kind of have to fight for their own role. And at the same time, we got to be great teammates, make good team chemistry so we can perform on the court. So I was just open for anything, just trying to catch my, how can I say, opportunity and try to use it as much as I can, so I can leave the game or practice whatever it is with no regrets.
Aslında tam bilmiyordum. Biraz karışık bir durumda ilk geldiğimde. Çünkü hem Wolves'daydım ama bir yandan da Fenerbahçe'de tedavi görüyordum. Ama iyi oldukça fark ettim ki sezonu Litvanya'da bitireceğim. O yüzden beynen %100 ben Wolves oyuncusuyum deyip kendimi oraya fokusladım. Ama sonrasında buraya geldiğimde EuroLeague takımına geliyorsunuz. 16-18 oyuncu var ve herkes yetenekli. Ve rolün için savaşman gerekiyor. Süre alabilmen için, takım kimyasının oluşması için bunların hepsi bir şey ve performansında iyi olması için. Ben her şeye açıktım. Bana verilen bütün şansı değerlendirmek istiyordum ki hiçbir konuda pişmanlık duymayayım.
Hı hı.
Şunu merak ediyorum. Özellikle hep benim merakımı cezbeden şeylerden bir tanesi bu. Şüphesiz ki takımın en fiziksel oyuncusu değil ama saha içerisinde hiç geri adımı yok. Çok cesurca fiziksel mücadeleye girmekten bir saniye dahi çekinmiyor. Canlı gözle izlediğiniz vakit veya televizyonda izlediğiniz vakit bunu net olarak görebiliyorsunuz. Bunu kafaca kendini nasıl hazırlıyor? Bununla ilgili yorumları nelerdir?
Whenever we see you on the court, especially for the people watching on television as well, you're very brave and physical and like nothing holds you back. No player, nobody. How do you mentally prepare yourself for this?
I think since I was a kid, I was always a late bloomer. So until I was like 17 or 18, I had to play against bigger and stronger guys, I would say. So that kind of got me prepared that there's nothing to be really scared of. You just go in and play physical and set the tone from the beginning. And obviously EuroLeague is more physical than I expected, and I expected a lot. But you kind of get used to with every game, every practice, every month, you kind of get used to it more and more. So just go out there and play off instinct.
Aslında ben küçükken biraz geç büyüyen bir çocuk olduğum için hep yaşça daha büyüklerle oynadım. 17-18 iken daha güçlü ve büyükler vardı hep. O yüzden hep korkusuz olmayı o zaman öğrendim. Kim olursa olsun fiziksel olarak daha korkusuz olmayı. Euroleague'le ilgili çok büyük beklentilerim vardı. Geldiğimden sonra beklentilerimin daha da üstü oldu. O yüzden ona göre çalışıyorum.
Koçla görüşmeleri, daha doğrusu koçla birlikte basketbol istişare, değerlendirmeleri nasıl gidiyor? Koçun ondan beklentileri nelerdir ve özellikle birçok maçta 5 başlıyor ve gözüken bir şey var ki o da koç ona güven duyuyor gözle görüldüğü şekilde. Araları nasıl, özellikle aralarındaki görüşmeler nasıl geçiyor? Onun koçun beklentileri kısaca nelerdir?
So far, we've come to this part of the season. How are the coaches' expectations and the talks you do between each other? And we can see that there's a lot of trust. You're in the starting five in certain games. How is that going? Like, are you meeting his expectations? Does he want more from you?
Yeah, of course, Coach, I think from everybody, he's going to always try to get more out of than the player himself. But I think it's really normal, it's natural, and nothing is really forced. I think everybody is now starting to understand their roles better and better, especially for the second part of the season. So we're just kind of settling in our roles and trying to find our best basketball. And obviously the talks are normal, it's really good, the assistants are there to help as well, to tell the players what the coach really wants to expect in this situation, that situation, etc. So I think everything is going in a good direction.
Aslında bütün koçlar gibi herkesten oyuncunun kendisinden daha fazlasının bir beklentisi vardır. Ama bu da çok normal ve doğal bir şey. Hiç kimseyi zorlamıyorlar. Şu an rollerimizi hepimiz daha iyi anlamış durumdayız ve koç dışında da asistanlar da her zaman oradalar. Koçun da beklentileri bize en iyi şekilde aktarıyorlar. O yüzden güzel bir iletişim var.
Koçun sonuçta sahadaki eli pozisyonunda oynuyor ve koçun çok titiz ve müthiş bir sistemi var, düzeni var daha doğrusu saha içerisinde. Onu uygulamak konusundaki görüşleri nelerdir saha içerisinde?
On the court, the coach has a very specific system that you guys have to apply. How is it working on that, like the sets and stuff?
I think it's as soon as you kind of get used to the system, you can start to improve, I mean, improvise and read off of each other. At first, you think it's a really strict system, you got to do this, got to do that. But at the end of the day, I think the system is perfect for everybody to kind of blossom in their game. So yeah, it's going well. And as we can see with every game, I think we're playing more consistent in a better offense and defense. It's all about just figuring it out as a players.
Aslında sisteme alışınca çok da zor ve sert olmadığını anlıyorsunuz. O kadar mükemmel bir sistem var ki her oyuncunun kendisinin en iyisini gösterme şansı olan bir sistem var. Ve güzel bir şekilde oturdu ve devam ediyor. Özellikle hücum ve savunmamız gelişmiş durumda.
Kendisinin çok iyi bir saha görüşü var. Ben alt alta koyduğumda en önemli özelliği nedir diye düşünsem buraya gelirken düşündüğümde saha görüşünü söylerim. Bununla ilgili neler söyleyecek ve özellikle koçun oyuncuyken de pek çok büyük meziyetin yanı sıra çok çok iyi bir saha görüşü vardı. Her şeyi çok iyi görüp çok önceden bir iki hamle öncesini görürdü oynarken. Muhtemelen o da onu hedefliyor. Bununla ilgili neler söyler?
He's saying when I put all your good characteristics up, one of the best one is like you read the court really well, you see everything very well. And when Saras was a player, that was also one of his best characteristics. He was always two steps ahead. He knew what was coming about. How do you see yourself like that? Think you're aiming to be like that too?
Oh, for sure. <laughs> Aiming like that is obviously, it's a pretty normal thing to say as any point guard, I would say, to aim to have a career like that. But obviously, him being a ex-point guard probably helps me that he can give extra advice, extra way to kind of how to see the game, how to read it. That definitely helps.
Kesinlikle hedeflerimizden biri bu. Hatta her point guard'ın bunu kariyerinde istediği bir şeydir. Saras da eski bir point guard olarak tabii ki daha ekstra yol gösterebiliyor bu konuda nasıl görmemizi istediğini ve ne yapmamızı istediğine dair.
Sonuçta bir basketbol sever olarak büyüdü. Elbette ki yaşı çok genç ama kendisini taklit etti, daha doğrusu idol aldı, örnek aldı veyahut da hayranlık duydu. Basketbolcu var mı? Kendi pozisyonunda olabilir, NBA'de olabilir, Euroleague'de olabilir.
You grew up as a basketball lover so far. Who were your idols or players you looked up to? It could be in the NBA, EuroLeague, any league you want to take as an example.
It's actually kind of funny in a way, because I grew up in a kind of American environment, watching movies. So I wasn't watching a lot of EuroLeague. It was only NBA TV on my television, nothing else. So I didn't really watch EuroLeague until I would say 2015 even. So I would say my idol growing up was Kyrie Irving. So more of American guys, I enjoyed watching really Dennis Schroeder when he was in Atlanta, younger, so the European basketball only came a little bit later to me. Obviously now watching with all those legends, Spanoulis, even Sharas, even now me and David, we watch some Sharas clips, how he manipulates the pick and roll. So I wouldn't say there was one specific one. I just really enjoyed the game itself.
Aslında ben çok Amerikalı bir ortamda büyüdüm ve biz daha çok filmler izlerdik ve NBA TV izlerdik. EuroLeague izleme şansım yoktu 2015'e kadar, hatta hiç izlemedim diyebilirim. O yüzden daha çok idollerim ve beğendiğim oyuncular işte Kyrie Irving, Dennis Schroeder gibi oyuncular. Avrupa'daki oyuncularla tabii ki daha sonradan tanışmış oldum. Saras gibi, Spanoulis gibi. Hatta David'le bazen Saras'ın pick and roll'lerini izleriz.
Hı hı. Orada onu ideal olarak göstermek için Şaras'ın videolarını kullanıyorlar. Doğru anladım herhalde, değil mi?
Evet.
Schröder'le de oynama imkanı oldu Dünya Şampiyonası'nda. Değil mi? Karşılıklı Schröder'le
You got to play against with Schroeder, right? You guys, yeah.
Yeah, it was funny. I was playing for his German team before the World Cup, and then in the World Cup we kind of played against each other, and we were this close to winning, but it was a good feeling for him to give me regards after the game.
Evet, hem karşılıklı oynadık hem de dünya şampiyonasında çok yakındık onları yenmeye. Maç sonrasında da konuşma şansımız oldu.
Evet, çok başa baş geçmişti gerçekten.
Evet.
Çok sıkıştırmışlardı. Hatta sonra Almanya için çok iyi devam etti İstanbul'da neler yapıyor?
Evet.
Türk İstanbul hayatı, basketbol dışındaki hayatı nasıl geçiyor?
And your Istanbul life, besides basketball, what do you do?
I love playing golf. Me and my girlfriend, we're actually every off day that's sunny outside, we're definitely at Ataşehir Golf Club or Kemer Golf Club. Or I even went to the Mustafa Koç, yeah, as well. We tried to play there. So probably golf, but I'm a home person. If it's not for my girlfriend, I would sit home, probably play video games. But since I have a girl, she <laughs> puts me on duty to sometimes go out, see some museums. We went to the Sultan Castle, a couple of museums. So I really get to kind of a little bit more familiar with the Turkish culture.
Neredeyse her boş günümüzde golf oynuyoruz kız arkadaşımla birlikte, ya Ataşehir'de ya Kemer'de ya da Mustafa Koç'un tesislerinde. Ben aslında daha çok evcimen bir insanım ve hani kız arkadaşım olmasa evden pek çıkmayabilirim. Sadece bilgisayar oyunuyla geçirebilirim hayatımı ama olduğu için tabii ki daha çok fazla geliyoruz, geziyoruz. Müzelere gidiyoruz ve sanırım şeye gittiler. Topkapı Sarayı'na gittiler herhalde, onu söylemek istedi.
Topkapı'ya. Hı.
Böylece kültürle de ilgili bir sürü şey öğrenmiş olabiliyorum bu vesileyle.
Basketbol anlamında gelişmek için neler yapıyor? Saha dışından bahsediyorum. Hani başka oyunları, başka maçları bir teknik anlamda, teknik gözle izliyor mu? Çünkü sonuçta oynadığı oyun basketbolun tekniğiyle çok alakalı. Hani basketbolun oynanışı ve düzenle ilgili. Bunu böyle imite edecek şekilde kendine model aldığı şekilde maç izliyor mu?
Besides like on the court in here, when you have free time, what do you do to develop yourself better in basketball? For example, like do you watch a lot of games to understand the techniques and watch them like more like lessons to see different stuff?
Yeah, definitely. Other EuroLeague games especially, we play a lot of games. So every game that you watch, you kind of understand what the opponent is doing more. It's kind of like a personal scouting, I would say, whatever you see. And obviously, throughout the years, I've started to watch basketball in a little different way. Not so much as just a fan of the game, but I actually start to see more the tactic side of the game, and that helps a lot.
Çok fazla EuroLeague maçı var. Biz de çok fazla oynuyoruz. Şimdi rakipleri çok iyi izleme şansımız oluyor. Herkes kişisel scout gibi oluyor aslında maçı izlerken. Ve artık eskiden bir taraftar gibi izlediğim maçları şimdi daha farklı taktiklere bakarak izliyorum.
Hı hı. Son olarak final bölümünde programın EuroLeague ile ilgili öngörüleri neler olacak? Gerek Fenerbahçe Beko ile ilgili öngörüleri şüphesiz başarıyla ilgili ama EuroLeague'in bu seneki maçları, rekabet ortamı düşünüldüğünde neler bekliyor? Hangi takımların öne çıkmasını bekliyor? Hangi takımların düşmesini bekliyor belki de?
When you look at the competition this year, like in EuroLeague, which teams do you think are going to rise up and which teams maybe go down so far? And how do you see Fenerbahçe Beko in this situation?
I think the first question answer, I think it's so difficult to predict. You see Paris having a 10-game winning streak. Now they had a couple of games down, and that's every team. Every team have ups and downs, and I think now, if I'm not mistaken, there's like 2 or 3 wins in between the first and like 10th or 11th place.
Yeah.
So the competition is really wild this year. So it's difficult to predict that. But the second question about Fenerbahçe, definitely we're just trying to add as much trophies in this beautiful room as we can.
Aslında çok zor bunu tahmin etmek çünkü örnek olarak Paris gibi bir takım 10 tane üst üste galibiyetle başlayıp sonra birkaç maç kaybetti. Bu hepimiz için geçerli. İnişler ve çıkışlar olabiliyor. Hatta sanırım sıralama da şu an ilk takımla 10. takım arasında sadece 2-3 galibiyet var. O yüzden çok zor bunu söylemek.
Fenerbahçe'ye gelirse de tabii ki en büyük hedefimiz bu güzel müzeye ne kadar çok kupa katabilirsek o kadar kupa katmak.
Son olarak şimdi aklıma geldi. Sonuçta oyunun temposunu etkileyen isimlerden bir tanesi olarak pozisyon gereği, mevki gereği. Euroleague'deki tempoyla NBA'deki tempoyu, ki NBA'ye hakim, onun için soruyorum. Nasıl değerlendiriyor? Yani günümüzde basketbolun geldiği tempoyu, Avrupa basketbolun geldiği tempoyu NBA'ye yaklaşık görüyor mu?
Your position determines actually like the tempo of the game. When you compare NBA and EuroLeague, do you think the EuroLeague is close to the tempo of the NBA?
I think that's one of the most famous questions now, especially, they're comparing NBA and EuroLeague, but I think the main rule with the defensive 3 seconds, that changes so many things. So it's really difficult to speculate about the tempo and about everything else because the rules are a little different. I would say the level is the same, but in different ways, more so balanced on team game here, a little bit more individual athleticism, freakish athleticism over there, but you see stuff like that here as well. So it's just a little bit of a different game. It's difficult to compare.
Bu çok sorulan bir soru aslında son dönemde ve çok zor kıyaslamak çünkü kurallar farklı. Özellikle savunmadaki 3 saniye o her şeyi değiştirebiliyor. Tempoyu o yüzden belirlemek zor, yakın mı değil mi? Ama bence aslında birçok şey aynı, sadece farklı yönlerde aynı. Burası daha çok takım oyununa baskı uygularken orada biraz daha bireysel atletizm ön plana çıkıyor.
Defne Patır, Arturs Zagars, size çok teşekkür ediyorum. Bu yoğun tempoda bize vakit ayırdığınız için.
Biz de teşekkür ederiz. He thanks us.
Sevgili basketbol severler, bu haftalık bu kadar. Hoşça kalın.